Selin hocam, tesettürlü bir bayanım. Kocam ona ayak uyduramadığımı söyleyip tek başına tatil turuna çıkmak istiyor. Sizce ne yapmalıyım?
Yani tesettürlü olman senin haşema giymene mani değil. Senin kocan eğer haşema giymene ya da tesettürlü olmana karşıysa o zaman niçin evlendi, niçin devam ediyorsun? Ya kocanın hatırı için açılacaksın yahut o senin hatırın için tesettürlülere de hizmet eden güzel, çok güzel yerler var. Oralarda tatil yapacak ama ayrı tatil. Sen buraya da olmazsın, seni kabul etmezler diye davetlere götürmemek ya da tatillere çıkmamak kat'i surette kabulüm değil. İkinizden biriniz diğerine uyacak ve de hiçbir şekilde bundan dolayı da karşı tarafa baskı yapmayacak. Evliliğin eğer bu kadar ince şeylere bakıyorsa sana bağlı, bu deveyi güdecek veya güdeceksin, diyardan gideceksin. Hem bu diyar olsun hem deve olsun olmuyor.